Ne oldu Türkiye ile Almanya? Polonyalı Pers Kürtlerine mi güvendiniz lan göt verenler? Karı orospuları gelip bana karşı bir de yalan söyletiyorsunuz lan. Bir de beni yargılıyorsunuz. Pezevenkler amına koydum. Pezevenk, pedofil, pezevenk göt verenler. Bir de durmuşlar organ mafyasını Serkan Çilesiz'i beraat ediyorlar. Ha işte bunların suçu hatta. Eva Müller, X Katar. Yok ne bileyim o şarkı söyleyen. Onların ailesi işte. Siz busunuz lan. Siz eski zamanın parası 1 TL bile değersizmişsiniz lan iki ülkede. Benim ne güzel vücudumu mahvettiler sizin gibi piçlerin yüzünden. Sizin gibi piçler zaten orada eğleniyormuş da Almanya'da. İşte Almanlarla Türkler gibi piçler gibi işte sizin piç çocukları sikiyordunuz İspanya'da. Sizin gibi piçlerin yüzünden bir de benim sakat yaptınız beni biliyor musun? Bir de bana ceza veriyor. Organ mafyasıyla beraber olup bir de beni yargılıyorlar. Baba, hükümete bak, devlete bak, vay be. <laughs> Bir de durmuş diyorsunuz ki çocuklarımızı tecavüz ettiler, bizi tecavüz ettiler. Bakıyorum da tecavüz edenlere dokunulmamazlık vermişsiniz iki ülke. <laughs> Nasıl oluyor? Bu nasıl tecavüzdür lan bu? Ha? Kötü olan. Kimi kandırdı? 800 ülkeyi kandırmışsınız lan kötü olanlar. Adamlar cezaevi kaçağı. Kendi ülkenizde de dokunulmamazlık vermişsiniz. İşte siz busunuz amına koyayım. İyi ki her şeyi medya üzerine paylaşmışım ki. Şu iki ülke değersiz, pislik ülke, şuna bak. Kimlerle beraber olmuş da bana karşı yalan söylüyor. Değersizsiniz oğlum siz. Çünkü kimlerin tarafını tutup da beni yargıladınız. İşte orada sizin değeriniz ortaya çıktı. En az para ne? 1 TL, 25 kuruş bile değeriniz yok lan Türkiye'nin Almanya. Vallahi bak. Hadi kurtarsın bakayım o adamlar, o karılar sizi, sizin pezevenkleriniz, orospularınız. Öbür ülkelere devlet borçlarınızı ödesinler bakayım çalıntı parayla. <laughs> 32 seneden beri iş yaptığınız paralarla pislikler sizi. Değersiz, karaktersiz göt verenler sizi. Onun için şikayetçiyim ben bu ipnelerden.